Mülakatlarda nasıl cevaplanılacağı konusunda kafamızın karıştığı bir soru. Son işinizden neden ayrıldınız veya daha önceki işlerinizden neden ayrıldınız ya da hala çalışıyorsanız niçin mevcut şirketinizden ayrılmak istiyorsunuz? Bu soru nedense mülakata giren herkesin gözünde büyüyen bir soru. Çok da gereksiz aslında. Burada en doğrusunu, olay neyse onu anlatmaktan başka çareniz yok bir şirketten daha önce ayrıldıysanız. Çünkü hiç unutmayın ki şirketler artık neredeyse şirketlerin yüzde doksan dokuzu mülakata aldıkları bir adayla ilgili süreç olumlu devam ediyorsa mutlaka daha önce çalıştığı şirketlerle referans kontrolü yapıyor. Bu da illa her zaman sizin verdiğiniz isimlerle değil, kendi tanıdıklarıyla veya doğrudan oradaki insan kaynakları yöneticileriyle yapılan görüşmeler oluyor. Bu nedenle neden bir önceki şirketinizden ayrıldıysanız onu çok açık söylemek lazım. Yöneticinizle anlaşamamış olabilirsiniz. Performans düşüklüğü nedeniyle işten çıkartılmış olabilirsiniz. Evet, bunu söylemek çok hoşunuza gitmeyecektir. Ama eğer gerçek buysa onu söylemenizde fayda var. Şu şu sebeplerden dolayı performansım orada düşüktü. Ya da ben öyle düşünmüyorum ama yöneticilerim öyle değerlendiler diyebilirsiniz. Eğer orada bir reorganizasyon olduysa ve sizin departmanınız kapatıldıysa bunu söyleyebilirsiniz. Ama ne sebeple ayrıldıysanız lütfen bunu olduğu gibi açık bir şekilde ifade edin. Çünkü mutlaka mülakat aşamasında bu gerçek olarak ortaya çıkacaktır ve yalan söylemiş durumuna düşmek de size inanın ne gerekçeyle ayrılmış olursanız olsun o gerekçeden çok daha fazla negatif puan kazandıracaktır. Eğer hali hazırda bir şirkette çalışıyorsanız ve neden ayrılmak istediğiniz soruluyorsa da burada çok net cevap verebilirsiniz. Mevcut şirketinizde mutlu olmayabilirsiniz, yöneticinizle anlaşamıyor olabilirsiniz, önünüz kapalı olabilir veya mevcut şirketinizde çok mutlu olabilirsiniz ama görüşmeye geldiğiniz şirket sizi daha fazla heyecanlandırıyor olabilir. Bunu çok net söylemekte fayda var. Gerçekten hani bunu çok tavsiye ediyorum ee, ve mutlaka ve mutlaka mülakatlarda gerçekleri söylemenizi öneriyorum. Çünkü öteki türlü gerçekten e, doğruya ve gerçeklere dayanmadan kurulmuş bir ilişkinin, iş ilişkisinin uzun vadede başarılı olması, sürdürülebilir olması mümkün değil. Tabii şunu da özellikle belirtmeliyim ki gerçekleri söylerken de çok detaylara girmek, bir önceki şirketinizi kötülemek, kötülenebilecek bir şirket olabilir. Berbat bir yöneticiyle çalışmış olabilirsiniz ama bunları detaylarına girerek, isimlendirerek, bir önceki şirketinizi veya yöneticinizi kötü duruma düşürerek ifade etmeniz size yine bir o kadar olumsuz puana mal olacaktır. Çünkü hepimiz bir şirkette çalışıyoruz. Oraya girdiğimiz zaman uzun vadeli çalışacağız ama bir gün ayrılabiliriz. Sizin de İşe girmeniz halinde ve daha sonra işten ayrılmanız halinde kendi şirketleri hakkında da böyle olumsuz düşünebileceğiniz olasılığı sizi mülakat eden kişilerde yine sizin hakkınızda olumsuz bir görüşe, izlenime sebebiyet verebilir. Demek ki neymiş? Neden ayrıldınız? Neden ayrılmak istiyorsunuz sorularına doğru cevap vereceğiz. Burada gerçekleri aktaracağız ama bunu yaparken de kişilere veya kurumlara hakaret niteliği taşıyabilecek veya o kurumları zor duruma düşürebilecek, olumsuz bir şekilde o kurumlar hakkında söylentilere sebebiyet verecek detaylara da kesinlikle girmiyor olacaksınız.